Açıklamama başlamadan önce tüm esnaflarımıza hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Bilindiği üzerine korona virüsü tüm dünyada etkili olurken esnaflara sevinici haberler geldi. Korona virüsü salgını nedeniyle zarar gören esnaf ve sanatkarlarımızın kooperatifler kullanmış oldukları kredilerin 2020 yılı Nisan, Mayıs, Haziran aylarına isabet eden taksitleri 3 ay süreyle ertelenmiştir. Söz konusu erteleme işlemi beklenen Cumhurbaşkanlığı kararnamesi 25 Mart 2020 tarihinde resmi gazetede yayınlanmıştır. Bu karara göre yaşanan salgın nedeniyle iş yeri zarar gören esnaf sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifimizin kefaletiyle kredilerini 1 Nisan 30 Haziran 2020 tarihler arasında vadesi dolacak olan taksitleri 3 ay süre ile faizsiz olarak ertelenecektir. Buna bağlı olarak tüm taksitlerde 3 ay süreyle ötelenmiş olacaktır. Ayrıca bu karar kapsamında kredisi ertelenen esnaf ve sanatkarlardan erteleme dönemi boyunca çalışan sayısını azaltmayacağına dair taahhütname alınacaktır. Yani öteleme yapacak olan esnaf sanatkarlarımızın öteleme işlemleri için Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Odamıza dilekçeleriyle başvuruda bulunup kredileri 3 ay ötelenecektir. Şayet ötelenen krediler gününde ödenmez ve iş kurumlarından çalışan çıkarılması durumunda öteleme işlemleri geçersiz olup eski ödeme yöntemleri devreye girecektir. Ayrıca kredi faizleri ve faiz oranları eski çekenler için 6'dan 5'e düşürülmüştür. Banka komisyonları 2'den 1'e düşürülmüştür. Şu anda faiz oranı yıllık 4,5'tur. Bu kararname ile esnaflarımızı, sanatkarlarımızı bu salgın sürecinde desteklerini veren ve desteklerini esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Ticaret Bakanımız Sayın Ruşen Pekcan Hanımefendi'ye, Ekonomi Bakanımız Sayın Berat Albayrak'a, TESKOM Genel Başkanımız Sayın Kadir Akgül'e Esnaflar Kooperatifi adına teşekkür ederiz. Ayrıca bu süreci en iyi şekilde yöneten Sağlık Bakanımızın hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Ona ayrıca teşekkür ediyoruz. Evde kal Anamur, hayat eve sığar.